Sevgili izleyenler, şimdi karşınızda Berkay Bebek ve abisi Barış, videoyu da çeken Kerem.
Ne? Ve Kerem.
Ee, ben...
Başlat.
Evet, bebeğin artık uyku zamanı çoktan geldi. Şu anda elini emme aşamasında. Ee, deminden beri komik hareketler yapıp bizi güldürüyor. Ee, enteresan hareketlerle sevgili izleyenler. Şimdi şu anda e, unuttu o komik hareketlerini. Bana geldi. Bakalım yapacak mı?
Evet.
Evet. Bana geldi. Bakalım yapacak mı o komik hareketlerini? Uykusu geldi. Fakat dur bakalım yapacak mı? Evet. Evet. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir şekilde.
Şu anda gözünü çıkarıyor arkadaşlar. O ilk gelme şeyi gözünü çıkarma.
Şimdi Berkay'ı bir koyalım bakalım. Evet. Evet.
Kendi ayağını keşfediyor.
Kendi ayağını keşfetti sevgili izleyenler. Yakaladı ve emmeye çalışacak ama çok çok uykusu geldiği için ememiyor biliyorsunuz.
Ve kendi ayağını keşfetti.
Bir daha kaldırdık Berkoş'u. Evet. Gene kendi ayağını keşfediyor. Fakat evet. Şarkısına başladı. Çığlık şarkısına başladı. Abisinin burnunu tutuyor sevgili izleyenler. Egi, Ebi.
<laughs>
Abisini öpüyor ama çok uykusu geldi. Uykusu geldiği için evet, her an her an tadı kaçabilir bebeğin. Gördüğünüz gibi çok uykusu geldi bebeğin. Artık daha fazla bebeğimizi yormuyoruz. Hepinize iyi geceler diyoruz. Sen ne diyeceksin Barış?
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kanala like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.